Soru altıdayız. Güzel bir soru. Ali, Veli ve Selami'nin kilogram türünden ağırlıkları sırasıyla x, mutlak x eksi kırk, yani şunun ağırlığı x, bununki mutlak x eksi kırk. Bir de Selami var, o da iki x eksi on dokuz. Soruyu çok dikkatli izleyelim. Şimdi e, tahterevalli Ali ile Veli bindiğinde e, Veli'nin daha ağır olduğu, Ali'nin daha hafif olduğu görünüyor. E, tahterevalinin sağ ucu zemine daha yakınmış. Yani x küçüktür mutlak x eksi kırk. İki tarafın karesini almak kolay. X kare küçüktür x kare eksi seksen x artı bin altı yüz. Buradan seksen x küçüktür bin altı yüz olur. X bir kere yirmiden küçük. Yani Ali'nin ağırlığı yirmiden küçük, bir kere Edirne gitti. Devam edelim. Şimdi ee, diyor ki buraya Selami bindiğinde tahterevalinin sağ ucu zemine değiyor. Bir kere Selami de Ali'den daha ağır. X bir de on dokuzdan büyük olacak. Şimdi bu da olmadı. Geriye üç tane seçenek kaldı ama e, hangisi olduğunu nasıl bulacağız? Şimdi önemli olan şey burada şu. Selami bindiğinde bu tahterevalinin sağ ucu zemine değiyorsa bakın Veli'de değmiyor. Selami Veli'den de ağırdır. Selami Veli'den ağır ki e, tahterevalinin sağ ucu. Çünkü Ali değişmiyor sol tarafta. Mutlak x eksi kırk. X yirmiden küçük olduğu için bunun içi negatiftir. Dolayısıyla bu kırk eksi x diye çıkar. üç x büyüktür elli dokuz. X büyüktür. elli dokuzu üçe bölersek bir kere üç yirmi dokuz, dokuz kere var yirmi yedi, iki, yirmi, on dokuz nokta altı gibi bir sayı çıkıyor. on dokuz nokta altı küsurat. X on dokuz nokta altıdan büyükse cevap Denizli on dokuz nokta yedi olabilir deriz.